Özgürlükçülük altı Habib Hamza Erdem. Özgürlükçülük altı. Özgürlüğün önündeki en büyük engelin devlet olduğunu söylediğimiz zaman konuyu abarttığımız sanılabilir. Burada genel olarak sermaye ya da kapital diyerek kapitalizm konusuna girmek yerine, örneğin dillere pelesenk olan rant ekonomisi kavramından hareketle bir yaklaşım sergilemeye çalışalım. Klasik ekonomistlerden Ricardo'dan bu yana tarımda bir diferansiyel rant kavramı vardır ki, her ekonomi dersi alan kişinin aza çok bir bilgisi vardır diyelim. Bununla birlikte, rant ekonomisi öylesine çeşitlenmiş ve öylesine ağırlık kazanmıştır ki, neredeyse her bilimsel disiplin üzerine eğilmek durumunda kalmıştır denilebilir. En yalın anlatımıyla, rant, oluşumunda herhangi bir emek harcanmasına dayanmayan ya da belirli bir talebin karşılanmasına yönelik olmayan çabaların karşılığı olarak elde edilen sürekli gelir demektir. Ancak rantın kaynağının farklı olmasına karşın, özellikle az gelişmiş ülkelerde olağan dışı bir hal almasındaki en önemli nedenin, devletin uyguladığı ekonomi politikaları ya da kibarcasıyla sosyal ve politik düzenlemeleridir, regülasyon diyeceğiz. O nedenle sosyal sözcüğünün geçtiği her yere en azından dikkat etmek ve altında bir çapanoğlu olup olmadığına bakmak gerekmektedir. Anayasalarda yer alan sosyal devlet ile uygulamalardaki politikacıların sosyal dolapları arasında siyah ile beyaz arasındaki farktan daha büyük bir fark olduğunun altını çizmek gerekir. Böylece politikacılar devleti, kimi konu ve kesimlere ayrıcalık dağıtan bir konuma dönüştürerek, bir anlamda devleti sözde tarafsız ya da aynı anlama gelmek üzere özerk göstermeye çalışırken, diğer yandan tüm kitleleri stratejik bağımlılık da denilen bir uyuşturucu bağımlılığına düşürmüş olmaktadırlar. Öyle ki artık hak, hukuk, adalet, etik, şeffaflık türü tüm deyim ve kavramları ne birbirlerinden ayırmak ve ne de içeriklerini tanımlamak zor da değil, olanaksız olmaktadır. Böylece kişisel özgürlük bir olgusal bağımlılık üzerine temellendirilmiş olmaktadır. Indépendance personnelle fonda sur une dépendance factuelle, ki bu konuyu daha da açmak gerekecektir. Bu olgu, devletin en küçük birimlerinden en yüksek yönetim kademelerine değin öylesine yaygınlaştırılmış ve ekonomik olarak öylesine büyük miktarlara ulaştırılmıştır ki, özgürlükün artık kişisel olmaktan çıkıp kişisizlike dönüşmesine yol açmıştır denilebilir. Milletvekilleri için önceki dönemlerden beri benzeri suçlamalar yapılabilirken, genelde tüm az gelişmiş ülkelerde ve özellikle Türkiye'de, sözde adalet dağıtan savcı ve yargıçlar suç örgütlerinin, bakan ve mülki amirler de uyuşturucu ve kara para aklayıcılarının önüne yatmak durumunda kalmışlardır.
Bağımsızlık denilince ilk akla gelen mahkemeler iken, haksızlık ve hukuksuzlukta en önde savcı ve yargıçların yer aldığı, bugün yadsınamaz bir olgu olarak karşımızda durmaktadır. Rantın bir de sosyal konumdan doğan biçimi vardır ki, onun en belirgin örneğini genel olarak tüm belediye başkanlarında görmek mümkündür. Rantın dinsel boyutuna gelince, Türkiye'de Turgut Özal tarafından yasalaştırılan ya da yasayla içeriği değiştirilen vakıfların günümüzde aldıkları biçim, sözcüğün tam anlamıyla dinin metaya dönüştürülerek içeriğinin boşaltılması ve devlete olgusal bağımlı bir araç konumuna getirilmesi olmuştur. Kısaca hangi boyutuyla ele alınırsa alınsın, rant ekonomisi toplumu yozlaştırıp devleti olması gereken sosyal devlet olmaktan çıkarıp, enflasyondan da beter bir vurgun ekonomisi yaratmak biçimini almıştır. Keynes'e gönderme yapılan ünlü paragrafta, enflasyonun ranttan da çaldığı gerçeğine karşın, rantiyelerin enflasyonla baş edebilmek için borçlanma yolunu seçmeleri rantiyelerin ötanazisi olarak görülmüştü. Oysa gerçek rantiyeler de dahil olmak üzere tüm rantiyeci kesimler borçlanmayı seçerek bir borçlanma rantının doğmasına yol açmışlardır ki işte bu koşullarda faiz haddi her kötülüğün başı olarak ileri sürülmüştür. Kısaca bu rant, borç, faiz, enflasyon sarmalında devleti ele geçiren politikacılar önce onun sosyal yapısını bu sarmalın içine sokarak hak, hukuk ve adalet kavramlarını da betimlenemez hale getirmişlerdir. Bağlı olduğu temeli böylesine kaygan, belirsiz ve hatta kötü olduğu apaçık olan bir ortamda, özgürlük arayışının da kör olabileceği söylenebilir. Öyleyse, deyim yerinde ise, öncelikle özgürlük arayışının gözünün açılması gerektiğini ileri süreceğiz. Sürecek.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson'un. altmış altı santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize yüz yirmi milyon lira hibe etti. yüz yirmi milyon lira Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim.
Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim, ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan, vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın, fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmühalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan. Vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde yirmi beş, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde yirmi altı, Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.